Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konum dinlenmek nedir ve dinlenmek ne değildir? Toplum içinde alışkanlıklarımız, bize öğretilmiş birçok alışkanlığımız var ya da bizim kendi kendimize gözlemleyerek öğrendiğimiz ya da bu böyledir, işte usulen yapılır veyahut da başka türlü olmaz diye düşündüğümüz birçok adet ve kültür var maalesef ki. Bu kültürler iyi de olabiliyor ama bazen hayatımızı olumsuz da etkileyebiliyor. Mesela sigara içmek, çok aşırı derecede kafein tüketmek, bunlardan bizi olumsuz etkileyenleri. Ve maalesef ki dinlenmek dediğimizde birçok tiryakinin aklına sigara içmek, mola vermek ve uyarıcı, kafeinli yüksek içecekler içmek geliyor. Yani dinleneceğim, ben şimdi bir mola verip gideyim dışarıya bir sigara içeyim. Bu benim için bir dinlenme molası. Veya oturayım şimdi güzel bir kahve, Türk kahvesi içeyim. Oh şöyle bir oturayım dinleneyim. Evet, bu belki o anda hoş ve güzel gözüküyor olabilir. Yani iyi hissettiriyor gibi gelebilir insana. Ama büyük resimden baktığımızda son derece uyarıcı ve bedenimizi yorucu aktivitelerdir. Aynı şekilde cep telefonları da bunların içine girmiş vaziyette. Yani kafein gibi bir uyarıcı, sigara gibi bağımlılık yaratan bir şey haline geldi <laughs> hayatımızda. Bir araç, bir gereç haline geldi. Telefonumuz olmadan neredeyse böyle sürekli elimiz telefonda, her an biri arayacakmış gibi tutuyoruz ve sürekli bir şey bekliyoruz aslında. Veya durduğumuzda dinleniyorum, ben bir mola vereyim, işte oturayım. Oturduğunda cep telefonuna, işte sosyal medyaya bakıyor ya da mesajlaşıyoruz. Yani hepimiz yapıyoruz bunu bu arada. Hepimizin ara ara yaptığı davranışlar ama önemli olan bunun farkında olmak. Zaten ben de bu videoda buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Başlıca dikkatinizi çekmek istediğim konu bunun farkında olmamız. Telefonumuza bakıyoruz. Hatta yani o yorgunluğumuzu atamadan daha da yorgunluk yükleyerek sonra telefonumuzu bırakıp tekrar işimize, yaptığımız şeylere koyuluyoruz. O oturduğumuz yerdeki veya uzanıp omuzumuzu dayayıp <laughs> telefonumuza baktığımız yerdeki o dinlenme zamanı, işte kafa dağıtma gibi gözüken an aslında gene yorucu bir an haline gelebiliyor.
Yani bütün bunlar aslında dinlenmek değil. O yüzden bu bizim hem yaşanmışlıklarımız, hem gördüklerimizden dolayı, hem öğretilmiş şeylerden, hem etrafımızdakiler ne yapıyor, böyle yapıyor diye düşünerek veya bize öğretilmemiş olabilir dinlenmenin ne olduğu. Bunu yapmaya devam ediyoruz ve bedenimizi hiç mi dinlemiyoruz? Peki bedenimizi dinlesek bize ne derdi? İşte dinlenmek aslında burada başlıyor. Bedenini dinlemek, zihnini dinlemek, mola vermek, o anda kalmak, meditasyon yapmak. Dinlenmek ne değildir? Bunu anlamış durumdayız. Yani sürekli alanımıza müdahale edilecek bir alanda kalmak ve sürekli uyarıcı maddelerle kendimizi ödüllendiriyormuş gibi yapmak değil. Yani o maddeleri içmek, kullanmak, yemek değil. Veya sürekli telefonumuzda gezinmek de değil. Ya da dinlenmek, gidip oturup televizyonu açıp televizyonda bir şeyler seyretmek, ayağınızı uzatıp televizyonu açıp bir şeyler seyretmek. Özellikle olumsuz haberler yayan haber kanalları, nefret, korku ve intikam içeren filmler, diziler, bütün bunları izlemek bizi dinlendiriyor. Ayağımızı uzatıyoruz belki, oturuyoruz, bakıyoruz o anda ama dinlenmek böyle olamıyor. Televizyonda kötü bir habere denk geliyorsunuz veya korku filmine denk geliyorsunuz veya onu seyretmek istiyorsunuz. Kendi tercihinizle açıyorsunuz. Aa, ben şöyle biraz dinleneyim, biraz bunları izleyeyim. Ama vücudunuz, beyniniz stres üretmeye, sürekli strese girmeye, korkmaya, dinlenmemeye, yorulmaya devam ediyor. Ha, bunları yapmayın demiyorum. Tabii ki yapacağız. Bazen de izleyeceğiz. Yani korku filmi sevenleriniz var aranızda, izleyeceksiniz. Haberleri de izleyeceğiz. Telefonumuza da bakacağız. Tabii ki kahve de içeceğiz ara ara. Mümkünse sigara hiç kullanmayalım. Ve kafein dozunu aşmayalım. Yani kahvede de kafein dozunu aşmayalım. Ama sigara hiç kullanmayalım. Çünkü zaten sağlığınıza ne kadar zararlı olduğu artık bariz bir şey. O yüzden yani önemli olan kendimize bu 5 dakikalık, hatta mümkünse 15 dakikalık dinlenme zamanlarını hediye etmek, ayırmak. Bu çok kıymetli bir şey. Nasıl yapacağız peki bunu? Dinlenmemenin ne olduğunu anladıysak artık aklınıza yavaş yavaş dinlenmek nedir de gelmeye başlamıştır. Hatta bazılarınız bunu çok iyi biliyor ve uyguluyor bile. Tebrik ediyorum sizi. Yani bazen çünkü zor olabiliyor gerçekten dinlenmeyi hayatımıza katmak. Ama 5 dakikayla başlayalım ve gün içerisinde toplam 15 dakika kendimize dinlenme zamanı ayıralım.
Göreceksiniz, bunu yaptıktan sonra uykularımızın kalitesi artmaya başlayacak. Kendimizi çok daha enerjik, mutlu ve pozitif hissetmeye başlayacağız. Daha çok tahammülümüz kalacak yaşam için, yaşamak için. Daha neşeli, daha heyecanlı, daha girişken olduğumuzu göreceğiz. Çünkü ne yapıyoruz? Gün içerisinde yüklediğimiz, hatta geçmişten yüklediğimiz o enerjiyi temizliyoruz ve dönüştürüyoruz. O yüklediğimiz her negatifliği bırakıyoruz dinlendiğimiz zaman. Gerçekten dinlendiğimiz zaman hiçbir şeye kendimizi maruz bırakmayıp dışarıdan gelecek herhangi bir bizi rahatsız edecek sese, insana ya da o kendimizle kaldığımız o 5 dakikayı bölecek her türlü şeye. Yani dışarıda bomba patlasa bile o 5 dakikayı kendinize ayırmaktan bahsediyorum. Kendinizi tamamen dışa kapatıp o 5 dakikayı kendinize armağan etmek. Evet, dünyada birçok şey oluyor. Her gün yeni bir üzücü haber alabiliyoruz. Her gün yeni bir dramaya uyanabiliyoruz. Evet, bu dünyanın gerçekliği. Fakat kendi içinize dönüp baktığınızda aslında başka hiç kimse yok. Sadece siz varsınız. Ve siz kendi sağlığınızdan, kendi dinlenmenizden, kendi zihninizden, bedeninizden, ruhunuzdan sorumlusunuz. Başka hiç kimse değil. O yüzden dinlenmek çok kıymetlidir yaşam kalitemizi arttırmak için. Ne yapıyoruz? Dinlenmek için öncelikle şu sevgili telefonumuzu, hepimizin gerçekten her şeyinin içinde olduğu günümüzdeki e-mailinin, telefonunun, fotoğrafının, bütün mesaj kaynağının içinde olduğu telefonumuzu kendi alanımızdan bir uzaklaştırıyoruz. Ben şimdi bunu uzaklaştıracağım. Sesini kısıp uzaklaştıracağım. Hatta titreşime bile koymayın. Titreşime bile. Yani sizin kendinizle kaldığınız o anı bozacak her türlü sesi bloke ediyoruz. Elimine ediyoruz. Kendi alanımızdan uzaklaştırıyoruz. Sessize aldım. Uzaklaştırıyorum. Şuraya koyacağım. Oh, yani kendi alanımdan uzaklaşması bile beni iyi hissettirdi şu anda gerçekten. Ama tabii ki aklımızda şey olmuyor. Ay, acaba ararlarsa, acaba mesaj atarlarsa. Hayır, hayır, hiç önemli değil. 5 dakikadan bahsediyoruz arkadaşlar. 5 dakika, 5 dakika kimseye anında cevap vermesek olabilir değil mi? Evet, olabilir. Bunu kendimize hediye edelim. Telefonumuzdan uzaklaştık. Evdeki bütün kapıları kapattık. Televizyonları, uyarıcı her türlü teknolojik aleti kapattık. Kapılarımızı kapattık. Tenceremizi kapattık. Ve mümkünse karanlık bir ortam da sağlayabilirsiniz kendinize. Çünkü karanlıkta vücudumuz gerçekten dinlenir. Gözlerimiz dinlenir, beynimiz dinlenir, bütün organlarımız gevşer ve rahatlar. Karanlık çok kıymetlidir bizim için. O 5 dakikayı karanlıkta da geçirebilirsiniz mümkünse. Evet, ne yapıyoruz sonrasında? Derin bir nefes alıyoruz ve olduğumuz yere uzanabiliriz. İsterseniz böyle bir alanınız varsa, koltuğunuz varsa oraya, yoksa direkt yere de uzanabilirsiniz. Tercih sizin.
Ben şimdi şöyle şuraya doğru uzanacağım ve kollarımı açacağım. Böyle kocaman. Derin kocaman bir nefes alın ve bırakın kendinizi. Yeriniz düz olsun. Dümdüz bir yere bırakın. Kollarınızı açabildiğiniz, bacaklarınızı açabildiğiniz. Ve gözlerinizi kapatın. Çok rahatsınız şu anda. Oh! Bakın, her şeyi bırakın. Bedeniniz rahatlıyor. Olduğunuz yere bütün ağırlığınızı bırakıyorsunuz. Çok iyi hissediyorsunuz şu anda. Bu anı kendinize hediye ettiğiniz için rahatlayın. Böyle yemyeşil çimenlerin üstüne uzandığınızı düşünün. Ve toprağa bütün ağırlığınızı, bütün stresinizi bırakın. Derin bir nefes alın. Ve ağzınızdan yavaşça verin. Derin bir nefes daha. Gevşeyin, gevşeyin, rahatlayın ve bırakın. Bırakın bütün enerjiniz rahatlasın. Bütün bedeniniz yumuşuyor, gevşiyor. Gerçekten dinleniyorsunuz.
Bir nefes daha. Ve yavaşça geri.
5 dakika boyunca. Mümkünse 15 dakika ama zamanım yok, gitmem gerekiyor diyorsanız 5 dakika. Sessiz kalın ve zihninizi izleyin. Bırakın zihniniz sizinle konuşsun. Öyle oldu, şöyle oldu, bu geliyor, şu gidiyor. Hayır, önemli değil. Sadece izleyici olarak kalın. Gözlemci olun. İçine girmeyin. Zihninizdeki diyaloğun içine girmeyin. Dışarıdan bakan bir gözlemci olun. Şu anda yapabileceğiniz hiçbir şey yok bu konuyla ilgili. Çözmenize gerek yok. Şu anda sadece dinleniyorsunuz ve bıraktınız. Oluruna bıraktınız. Kontrol etmeyi bıraktınız. Çok rahatsınız.
Çünkü biz kontrol etmeyi bırakınca her şey kendiliğinden çözülmeye başlar ve gerçek cevaplar, doğru cevaplar aklımıza gelmeye başlar. Biz stresimizi bırakınca, sıkmayı, kasmayı, kontrol etmeye çalışmayı bırakınca her şey rayına kendiliğinden oturur. İyice gevşeyin, iyice bırakın vücudunuzu. Derin nefes alabilirsiniz. Vücudunuzu biraz böyle oynatmak isteyebilirsiniz. Bırakın kendinizi, rahatlayın. Çok rahatsınız şu anda. Sadece gözlemcisiniz. Diyaloğun içine girmiyorsunuz. Zihninizi gözlemleyin, neler söylüyorsa bakın. İçine girmeyin. Rahat bırakın kendini. Siz zihninizden ötesiniz. İçinizdeki siz zihniniz değilsiniz. Biz o rahat, mutlu, bilir kişiyiz. İçimizdeki bilir kişiyiz. Strese tutunmayan, dinlenmeyi bilen, kendini rahat bırakabilen bu bilge kişiyiz. İşte bilge kişini serbest bırakıyorsunuz bu dinlenme çalışması. Bu bilge kişi ne kadar serbest kalırsa o kadar hayatınız güzelleşir, kalitesi artar, sağlıklı mutlulukla yaşıyoruz. En kocaman bir nefes daha, evet. İsterseniz devam edin yatmaya. Böyle yavaş yavaş, çok yavaş vücudunuzu hareket ettirerek şöyle bir streç yapın, bacağınızı buraya getirin. Kafanızı buraya götürün. Burada da biraz kalın şöyle bacağınızı atletle elinizi açıyorum.
Bir bacağım oldu. Boynuzu buraya çevirin. Derin nefesler bu pozisyonda çok yavaş, çok yumuşak. Kendinizi kasmayın, vücudunuzu rahat ve serbest bırakın. Şimdi dizlerinizi çekin. Şöyle bir sağa bir sola. Ayaklarınızı tutabilirsiniz. Ve bebek pozisyonu. Nasıl bebekler biliyorlar bu pozisyonları kendilerine, kendi kendilerine içlerinden gelerek yapıyorlar. Hiçbir şey öğretilmiyor onlara. Böyle yap, böyle tut diye. Ama onlar otomatik olarak yapıyorlar. Neden? Çünkü iç sesleriyle bağlantıdalar. Dinlenmeyi, dinlemeyi biliyorlar. Evet, dinlendikçe daha iyi bir dinleyici oluruz. Evet, şöyle yana geçeyim, kalkalım. Evet. Oh, vallahi çok iyi hissediyorum şu anda kendimi. Siz nasıl hissediyorsunuz? Şöyle ayağa kalkıp biraz. Rahatlayın. Nasıl hissettiğinizi yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Direkt otomatik olarak bir gülümseme gelecektir yüzünüze. İşte bu hediyeyi kendinize her gün verin, sadece 5 dakika. Mümkün mü? Evet, mümkün. Sevgiyle kalın. Dinlenmeye zaman ayırın. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü hiç kimse size kendinize bakacağınız kadar iyi bakamaz. Ancak kendimize kendimiz bakabiliriz. Bu hediyeyi kendinize verin. Dinlenin, kendinizi dinleyin. Sevgiyle ve ışıkla kanalımı takip etmeyi ve sevdiklerinizle bu güzel videoları paylaşmayı unutmayın. Paylaşalım ki sevgi çoğalsın. İnsanlar bilgilensin, rahatlasın, dinlensin, dinginleşsin. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim bu programı dinlediğiniz için ve zaman ayırdığınız için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.